Herkese tekrar merhaba. Bugün sizlere Doğu Akdeniz gazlarının çıkış yolunu anlatacağım. Doğu Akdeniz'deki hidrokarbon arama geçmişine kısaca bir bundan bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi Mısır bin dokuz yüz yetmişlerden beri karada gaz üreten bir ülke ve Doğu Akdeniz'de Mısır'ın deniz alanlarındaki gaz keşfi de bin dokuz yüz doksan yedilere dayanıyor. bin dokuz yüz doksan üçte İsrail'de deniz alanlarında küçük keşifler yapmaya başladı. Ancak iki bin üçten itibaren İsrail deniz alanlarında önemli keşifler yapma yoluna girdi. iki bin dokuz ve iki bin onda Tamar, Dalit ve Leviathan gibi büyük sahalar keşfetti ve bu şekliyle İsrail kendi ihtiyacı olan gazın yirmi altı katı kadar gaza sahip oldu ve aslında henüz pazara ulaştıramadığı bir gaz ülkesi haline geldi. iki bin on birde Güney Kıbrıs Rum yönetimi ise kendi deniz alanlarında ya da kendisinin olduğunu iddia ettiği deniz alanlarında ruhsatlandırma çalışmalarıyla beraber Afrodit keşfini yaptı ve bu sahanın gazının da yaklaşık sekiz T C F olduğu söylenmektedir. Lübnan iki bin on üçten beri deniz alanları için ihaleye çıkmaktadır. Ancak çoğu ihalesinde hiç, hiç ilgi gösterilmemiştir. Fakat son ihalesiyle beraber Blok dokuzda Total ve Eni şirketinin ortak olduğu bir konsorsiyumla beraber bu yılın sonlarına doğru, iki bin yirmi üçün sonlarına doğru bir arama kuyusu kazılması planlanmıştır. Burada da bir keşif olursa Lübnan'da artık öne açılan bir ülke haline gelecektir. Türkiye ise bin dokuz yüz seksenlerden itibaren İskenderun Körfezi'nde ve Akdeniz'in münferit yerlerinde çalışmalara başlamıştır. Denizde kuyular kazmaya başlamıştır ve Ayşe bir, Efe bir ve Gülcihan bir kuyularında keşifleri olmuştur. Ancak tabii o dönemlerde gaz çok önemli bir ticari meta olmadığı için bunların üzerine çok gidilmemiştir. iki bin yirmi bir yılına kadar İsrail, iki bin yirmi bir yılına kadar İsrail bölgedeki gaz keşiflerinden sonra iki bin yirmi bir yılında daha doğrusu İsrail artık daha fazla petrol ve doğalgaz arama ruhsatı vermeyeceğini deniz alanlarında açıklamıştı. Bunu değişik sebeplere, özellikle bu yeşil dönüşüme dayandırarak açıklamıştı. Ancak iki bin yirmi iki yılında Şubat ayında Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesiyle beraber bu fikrini değiştirdi ve Aralık iki bin yirmi dörtte dördüncü ihalesini gerçekleştirmiştir. Ve e, aslında hem İsrail hem de Avrupa ülkeleri e, Doğu Akdeniz'deki gazların ve aslında fosil yakıtların ne kadar stratejik e, ham maddeler olduğunu bir kere daha anlamış oldular. Kaldı ki şu anda bölgedeki İsrail-Filistin savaşı da bunu perçinlemiş oldu. <clears throat> Bölge ülkelerinin doğal gaz rezervlerine kısaca bakacak olursak, Türkiye'nin o bölgede bir rezervi söz konusu değil. Suriye'nin de keza öyle.
Lübnan'da bir rezervden bahsedebilmek için kuyunun tamamlanmasını ve testlerinin bitirilmesini beklemek zorundayız. Ama İsrail ve Mısır bölgede doğalgaz rezervi açısından başat ülkeler konumundalar. Bu arada Güney Kıbrıs Rum yönetimi kendi ilan ettiği alanlarda Afrodit haricinde sondajlar yaptırmakta ve buralarda da irili ufaklı keşifler gerçekleşiyor olmaktadır. Aslında Mısır'a dönüp bakmamız gerekiyor. Çünkü Mısır bin dokuz yüz yetmişlerden beri dediğim gibi karada gaz üreten bir ülke. iki bin on beşten önce doğal gazı artık Mısır'ın bitmeye yaklaşmıştı ve Avrupa'ya olan kontratlarını bile yerine getiremez hale gelmişti. Ancak iki bin on beş yılında Eni şirketi, İtalyan petrol şirketi, Mısır'ın deniz alanlarında Zohr ve Nur sahalarını keşfederek yaklaşık otuz beş trilyon fit küplük bir gaz keşfi yaptı. A, yine aynı yıl B P yine deniz alanlarında e, Atol sahası, Atol isminde bir sahayla beraber bir nokta beş T C F'lik trilyon fit küplük bir gaz keşfi yaptı. Ve bugün de yani bu, bu iki bin on beş keşiflerinden itibaren tekrar Mısır bölgenin önemli bir gaz ülkesi haline geldi. Tabii Mısır bunları L N G yaparak zaten Avrupa'ya hali hazırda gönderir konumunda. <clears throat> Demin de bahsettiğim gibi Mısır iki bin on beşten itibaren yeni keşifleriyle beraber önemli bir gaz ülkesi olmuştur ve bunun yanında İsrail'de bahsettiğim gibi keşifleriyle beraber iki bin onlu yıllardan itibaren yaptığı keşiflerle beraber bölgedeki önemli bir gaz ülkesi haline gelmiştir. Ancak İsrail'in gazları Mısır'dan farkı, İsrail'in gazları henüz gerçek anlamda bir piyasaya ulaşması söz konusu değildir. Daha önceki dönemlerde bildiğiniz gibi Doğu Akdeniz boru hattı diye bir boru hattı vardı. Bu boru hattının e, Güney Kıbrıs Rum kesiminden karaya çıkıp sonra tekrar denize girip e, Yunan Kara Adası'ndan karaya çıkıp Avrupa'ya ulaşması planlanıyordu. Şimdi bu e, şeyle beraber Rusya'nın e, Ukrayna işgaliyle beraber aslında ekonomik olmadığı için iptal edilen veya ölmüş olan veya e, durdurulan veya ilerlemeyen bu boru hattı projesi tekrar gündeme geldi. Hatırlarsınız Temmuz ayında Netanyahu'nun bir Türkiye ziyareti bekleniyordu. Daha sonra hasta oldu gelemedi dediler. Artık hasta mıydı diye başka bir sebepten mi vazgeçti bilemeyeceğim ama Türkiye'ye gelmekteki sebebi ziyareti bence e, bu boru hattının, Eastmed dediğimiz bu boru hattına Türkiye'nin engel olmaması için e, görüşmeler yapmak için gel, e, gelmeyi planladığını tahmin ediyorum ben. Bu boru hattı bin dokuz yüz kilometrelik bir boru hattı söz konusu ve denizden gidiyor ve yıllık on milyar metreküplük bir e, işletme kapasitesi söz konusu. Bildiğiniz gibi yine e, geçen geçtiğimiz dönemlerde Rusya-Ukrayna savaşı çıktıktan sonra Amerika bu boru hattından çekildiğini, bunu desteklemediğini açıklamıştı. Bunun aslında bir tane görün, e, rasyonel görünen ve bir tane de yine rasyonel ama görünmeyen bir e, sebebi var. E, görünen sebebi şu, açıklamalarında da onu söylediler. E, sonuçta bu hat on milyar metreküplük yıllık bir hat.
Avrupa ise yılda Rusya'dan yüz elli milyar metreküplük doğal gaz alıyor. Dolayısıyla bu hat zaten ekonomik değil, bir de Avrupa'nın ihtiyacını karşılayacak güçte, büyüklükte bir hat değil. Dolayısıyla bunun e, ekonomik olarak rasyonel olmadığına karar verip bu boru hattını desteklemekten vazgeçtiler. Fakat aslında satır aralarında söylenmeyen önemli bir nokta daha var. O da şu: Rusya-Ukrayna savaşının daha önce de defalarca yazdığım ve belirttiğim gibi konuşmalarımda ve yazılarımda Rusya-Ukrayna savaşının tek kazananı var, o da Amerika. Amerika Birleşik Devletleri pahalı olduğu için satamadığı L N G'sini Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesiyle birlikte çok rahat satar hale geldi ve Avrupa'da bu L N G'lerle bu yaz <clears throat> doğalgaz depolarını yüzde doksan yedi oranında doldurmuş gibi görünüyor ama bu pahalı bir gaz. Sonuç itibariyle Avrupa'nın üretimi ve enflasyonunu arttıracak bir gaz ve bunu on yıl sonra Avrupa'nın rekabet gücünü Çin'e karşı vesaireye karşı etkileyecek bir durum söz konusu. Burada İsrail bu Rusya-Ukrayna savaşından sonra tekrar bölgedeki arama faaliyetlerine dönerek aslında petrol ve doğalgazın günümüzde de ne kadar stratejik bir öneme sahip olduğunu ve enerji güvenliğinin piyasa dinamiklerine bırakılamayacak kadar stratejik bir konu olduğunu tekrar bizlere hatırlattı. Avrupa'da bu savaşla beraber bunları hatırlamış oldu. Nitekim de geçtiğimiz günlerde Almanya bu kış kömür santrallerini çalıştıracağını ayan beyan ilan etti. Çünkü enerji sanayisini devam ettirmek zorunda ve enerji ihtiyacı var. Ama dökme gazla da bu olacak bir şey değil. Dolayısıyla buna bağlanabileceğini, bunu yapabileceğini açıkladı. Ee, hali hazırda İsrail zaten bu gazları Ürdün'e, bir kısmını Mısır'a satıp L N G yaparak zaten bunları değerlendiriyor. Ama bu boru hattıyla beraber İsrail bu bölgedeki bütün gazları toplayıp denizden Avrupa'ya ulaştırmayı planlıyor idi. Ama şimdi bu İsrail Savaşı'yla beraber, İsrail-Filistin Savaşı'yla beraber bu nasıl gelişecek bunu bilemiyorum. Fakat burada çok önemli bir nokta var. Bu boru hattı bildiğiniz gibi Türkiye'den geçirilmek istenmiyor. Aslında bu boru hattının rasyonel olabilmesi hem stratejik açıdan hem de ekonomik açıdan rasyonel olabilmesi için bu boru hattının Türkiye'ye gelmesi gerekiyor. Ve Türkiye'den diğer bölgelerden gelen gazlarla birleşip, örneğin Azerbaycan'dan, Türkmenistan'dan gelebilecek gazlarla, İran'dan gelebilecek gazlarla ve Arap plakasından, Irak'tan ve diğer Arap bölgelerinden gelebilecek gazlarla birleşerek Türkiye üzerinden, hepsinin bir arada birleşerek Türkiye üzerinden Avrupa'ya gitmesi Avrupa için çok daha rasyonel bir fikir. Ama hatırlarsanız eğer Rusya-Ukrayna Savaşı'nın çok e, görünür olduğu, şu anda onu konuşmuyoruz artık, olay Filistin-İsrail Savaşı'na döndü. E, onun görünür olduğu dönemlerde Putin'in bir e, söylemi vardı. Türkiye'yi gaz merkezi yapalım diye Avrupa'ya bir çağrıda bulunmuştu. Aslında burada Putin'in değinmek istediği veya Rusya'nın söylemek istediği Türkiye'nin bir gaz merkezi olması, gaz transit merkezi olması. Çünkü gaz merkezi olmak başka bir şey. Bununla ilgili e, bir anlatım da yapacağım daha sonra.
Fakat bu çağrıya Macron düşünmeden refleksif bir cevap verdi. Biz bunu istemiyoruz dedi. Oysa biraz sakince düşünüp ne yapılmak istendiğini anlasaydı aslında Rusya'nın yapmak istediğini bir transit ülke olduğunu anlayabilirdi. Fakat geçmişten gelen bir takım taşıdıkları duygusal sorunlarla beraber, Türkiye'ye karşı duygusal sorunlarla beraber refleksif bir cevap verdi. Aynı dönemde Eni'nin C E O'su da, Eni petrol şirketi İtalya'nın, onun C E O'su da aynı şekilde bunun e, mantıklı olmadığını e, ayan beyan ilan ettiler. Fakat tabii bunu engelliyor olmaları, yani Türkiye'nin bir gaz merkezi olmasını ve bölgesindeki, çevresindeki Rus gazı da dahil Azerbaycan, Türkmenistan, İran, Irak ve diğer bütün bölgedeki mevcut ve e, bulunacak Doğu Akdeniz gazlarıyla beraber bulunacak gazların Türkiye'de birleşip Türkiye üzerinden Avrupa'ya gitmesi aslında çok daha rasyonel ve çok daha e, günün sonunda ekonomik olacak bir sistemdir. Ama bunu istemiyorlar. Gelelim Doğu Akdeniz'e. Dediğim gibi geçen yaz Netanyahu'nun ziyaretiyle beraber bu Doğu Akdeniz'deki Eastmed boru hattının Türkiye'ye, Türkiye tarafından engellenmemesi için görüşmeler yapılacağını ben tahmin ediyordum. Fakat bana göre Türkiye bölgedeki başat ülke ve büyük ülke konumunda olduğu için Türkiye'nin içinde olmadığı bir denklemin çözülmesi imkansız. Bunun böyle olduğunu düşünüyorum ve Türkiye'nin buna müsaade etmemesi gerektiğini özellikle vurguluyorum. Çünkü Türkiye'nin içinde olmayan bir Doğu Akdeniz gazı denkleminin Doğu Akdeniz'de bizi son derece sıkıştıracağı, küçülteceği ve etkisiz hale getireceği hepimiz tarafından malum zaten. Dolayısıyla Türkiye'nin buna kesinlikle müsaade etmemesi gerektiğini önemli söylüyorum. Burada bir de Güney Kıbrıs Rum yönetiminin yapmış olduğu arama çalışmaları söz konusu. Bu aslında başlı başına başka bir anlatımın konusu ama kısaca değineceğim. Güney Kıbrıs Rum Cumhuriyeti kendisi iki bin üçlerden beri bölge ülkeleriyle ekonomik münhasır sınırlar anlaşmaları imzalıyor. Türkiye'de gitti Mısır'la şey Libya ile bir ekonomik münhasır sınır anlaşması yaptı ki bu çok doğruydu. Çünkü bu bununla ilgili detayları başka bir konuda anlatacağım size. Ekonomik münhasır sınır nasıl belirleniyor, ada devletlerinin ekonomik münhasır sınırı olabilir mi vesaire gibi konular söz konusu hukuki. Bu daha sonraki bir anlatım. Ancak burada tabii Türkiye'nin itirazları söz konusu ve haklı itirazları söz konusu. Bu yukarıda görmüş olduğunuz, solda görmüş olduğunuz, yukarı üst solda görmüş olduğunuz harita Güney Kıbrıs'ın e, maviyle boyanmış alanlar Güney Kıbrıs'ın kendi e, egemenlik alanları ya da kendi deniz alanları olarak ilan ettiği bölgeler. Ama diğer kısımlar da maviyle çizilmiş kısımlar Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin egemenlik haklarını iddia ettiği veya ilan ettiği sınırlar. Kırmızıyla çizilmiş olanlar ise Türkiye'nin e, e, deniz suları olması gereken, Türkiye'nin ekonomik münhasır bölgesi olması gereken alanlar. Sağ altta görmüş olduğunuzda Maden İşleri, Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü'nün e, yapmış olduğu ruhsatlandırma gördüğünüz gibi ve burada bizim haklı taleplerimiz söz konusu. Aslında bazı noktalarda çakışan sondajlar yapıyorlar. Bu tabii ki uluslararası bir politikanın söz konusu ama e, işin içinde teknik bilgiler de var. Onun için söylemek istedim. Fakat burada Güney Kıbrıs'ta yapılan bu sekiz C C F olduğu iddia edilen Afrodit e, <clears throat> keşfiyle ve e, diğer Calypso ve Glacius keşifleriyle beraber Akdeniz'in aslında daha çok keşiflere gebe olduğu, buradaki doğalgaz rezervlerinin önümüzdeki süreçte artacağı bir artacağı aşikar. Ve dolayısıyla Türkiye'nin buradaki egemenliğini, egemenlik haklarını koruyabilmesi ve burada varlığını hissettirebilmesi için de Türkiye'nin içinde olmadığı bir boru hattının gerçekleşmesinin imkansız hale getirmesi veya bunu engellemesi çok önemli bir durumdur. Bununla ilgili son söylemek istediğim şey şu: Eastmed Gas Forum diye bir organizasyon oluşturuldu iki bin on dokuz yılında. Nedir bu organizasyon? Bu organizasyonun amacı bölge gazlarının Avrupa'ya ulaşması veya pazarlara ulaşması için gerekli politik ve ekonomik altyapının oluşturulmasını sağlamak için sekiz ülkenin bir araya gelip kurduğu bir organizasyon. iki bin yirmi yılında da resmileşti bu organizasyon. Bu ülkeler kimdir? Bu ülkeler Kıbrıs Rum yönetimi, Mısır, Fransa, Yunanistan, İsrail, İtalya, Ürdün ve Filistin. Bu sekiz ülkenin kurduğu bir organizasyon. Gördüğünüz gibi Fransa aslında bir Doğu Akdeniz ülkesi değil ama bu organizasyonun içinde ne hikmetse Türkiye yok. Ve bu organizasyonun üç tane de gözlemcisi var. Bu gözlemcilerden birisi Amerika Birleşik Devletleri, diğeri Dünya Bankası ve diğeri de Avrupa Birliği. Dolayısıyla bu organizasyonun çabası demin de söylediğim gibi bu bölgedeki gazların Avrupa'nın lehine bir şekilde piyasalara ve Avrupa'ya ulaşmasını sağlamak. Burada demin şeyden bahsetmiştim. Amerika'nın bu boru hattından çekildiğinden bahsetmiştim, Doğu Akdeniz boru hattından. Hemen akabinde Rusya bu boru hattını inşa edebileceğini, bunun için bir yatırım yapabileceğini beyan etmişti. Tabii burada, burada Rusya'nın amacı bu boru hattını gerçekleştirmek değil, bu bölgedeki gazları ve boru hattını, oluşabilecek boru hatlarını kontrol altında tutabilmektir. Tabii bu kabul görmedi. Ama sonuç itibariyle bu Rusya'nın önemli taktiklerinden birisidir. Eğer bir yerde kendi pazarına yakın bir yerde bir pazar oluşumu ihtimali söz konuysa oraya yatırım yaparak o pazarı kontrol etme ya da yok etme yönüne do, e, e, şeklinde e, tavır sergilemektedir. Günün sonunda Doğu Akdeniz gazlarının tek çıkış noktasının Türkiye olduğunu herkes biliyor, rasyonel şeklinin. Ama bunu bir şekilde Türkiye'yi dışarıda tutarak nasıl gerçekleştirebilirizin peşindeler. Fakat bunun olmayacağını da uzun vadede anlayacaklar. Çünkü eğer bu denklem içinde Türkiye olmazsa bu gazların Avrupa'ya güvenli bir şekilde gitme ihtimali ve ekonomik şekilde gitme ihtimali yoktur. Bu konuyla ilgili benim anlatacaklarım bu kadar. Eğer aklınıza takılan sorular varsa sorarsanız onları da cevaplamaya çalışırım. Bugünlük bu kadar. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.